Merhabalar. Bu ay İkizler Burcu'nda geri giden Merkür'le ilgili bir video hazırladım. Merkür İkizler Burcu'nda yönetici pozisyonda ve Merkür gerilemesi her zaman tabii ki hayatımızda temsil ettiği konularda iletişim, ulaşım, haberleşme, el becerileri gibi konularda bize arıza, aksaklık, gecikme getirse dahi İkizler Burcu'nda oluşuyla yönetici konumda olduğu için daha önem kazanıyor. Merkür iletişimle ilgili gezegen demiştik. Bizim nasıl düşündüğümüzü temsil eder haritamızda, nasıl karar veriyoruz, nasıl seçim yapıyoruz. Ve Güneş'in etrafında da 88 günde dönüyor. Ve bir burçta 13-15 gün, aşağı yukarı 2 haftalık bir süreyle kalıyor ileri hareket ederken, ama geri harekete geçtiği zaman, daha doğrusu biz dünyadan baktığımızda onu geri gidiyormuş gibi algıladığımızda, yani yörüngesinde yavaşladığı zaman bir burçta 2 ay kalıyor. Ve İkizler Burcu'nda 4 Mayıs'tan 11 Temmuz'a kadar yaklaşık 2 ay süreyle kalacak. Bu şunun için önemli. Birincisi tutulmalar esnasında Merkür yönetici konumda. Bu yılki tutulmalarda İkizler Burcu'nda Güneş tutulmasında ve Yay Burcu'nda Ay tutulmasında ve dolayısıyla tutulma ay düğümlerine yakın gerçekleştiği için ay düğümlerine yakın seyrediyor olacak ve ay düğümleri kuzey ay düğümü geliştirmemiz gereken özelliğimizi temsil ediyordu. Güney ay düğümü de artık işimize yaramayan yönlerimizi, uzaklaşmamız gereken yönlerimizi temsil ediyordu. Dolayısıyla kuzey ay düğümünün yakınında seyreden Merkür bizim gitmemiz gereken ikizler özelliklerini gerçekleştirmek anlamında yanımızda olacak. Ve bu ikizler özelliklerini doğru kullanmayı becerebilirsek genel olarak daha kolaylıkla iletişim kuracağız, bilgiye ulaşacağız, işimize yarayan bilgileri ayıklayabileceğiz, doğru bilgiye gidebileceğiz. Yani bizim aslında Kuzey Ay düğümünün yanındaki Merkür'le yapabileceğimiz herhangi bir konuda ve tabii özellikle şimdi pandemi sürecinde bu salgınla ilgili konularda doğru bilgiyi öğrenmeyi ve işimize yarayacak olan bilgiyi doğru kaynaktan öğrenmeyi, doğru bir şekilde aktarmayı, öğrenmeyi işimize yarayacak olan konu bu.
öğrenmemiz. Tabii İkizler Yay aksında Kuzey Ay düğümü İkizler, Güney Ay düğümü Yay'dayken biz şu tuzaklara düştük tabii ki. Güney Ay düğümünün tuzağına daha çok düştük. Daha deneyimlemediğimiz, hakkında doğru düzgün bilgi edinmediğimiz konuları hemen hayata geçirmek ve yaymak yönüne gittik. Dolayısıyla çok fazla miktarda bilgi, özellikle salgınla ilgili yayıldı ve bunun da tabii ki olumsuz sonuçları, işte aşıyla ilgili, tedaviyle ilgili, korunma yöntemleriyle ilgili, yani günlük olarak deneyimlediğimiz konu şu anda bu. Tam olarak bilinmeyen, anlaşılmayan, kulaktan dolma bilgilerin yayılması. Tabii mesela sosyal medya ile ilgili baktığımız zaman her konuda bir fikrimiz varmış gibi görünüp hem üslup olarak hem bilgi olarak bizi bir yerlere götürmeyecek, hayatımızı olumsuz şekilde etkileyecek bir sürü bilginin yayılıp bize zarar vermesiyle karşılaştık. Dolayısıyla bu İkizler Burcu'nun 2 aylık, Merkür'ün İkizler Burcu'ndaki 2 aylık yolculuğu bence önemli. Dediğim gibi Kuzey Ay düğümüne gidip de, çünkü Kuzey Ay düğümü özelliklerini gerçekleştirmemiz hem kişisel haritalarımızda hem de dünyasal anlamda daha kolektif boyutta bizi rahatlatacak olan alan Kuzey Ay düğümü. Yani şimdi yapmamız gereken bir bilgiye ulaşma yöntemini öğrenmek. Doğru kaynaktan mı geliyor? Bu bilgi birisine zarar verir mi? Acaba benim aklım yeterli mi? Yani kendi aklımız etrafında dönmek yerine doğru kaynaktan, doğru yerlerden bilgiyi öğrenmeye çalışmak bizim hayatımızı kolaylaştıracak. Çünkü somut olarak pandemi sürecinde gördük ki işte aşıya karşı gelen oldu, çok savunan oldu. Yani henüz bu tam olarak belli olmayan konularla ilgili biz fikir yürüttük. Sanki hani biz bu konuya hakimiz, biliyormuşuz gibi. Konuyla hiç ilgisi olmayan kişiler dahi fikir yürüttü ve dolayısıyla haberler vasıtasıyla olumsuz sonuçlarını da gördük somut olarak baktığımızda. Tabii özel hayatımızda da başka sorunlar yaşanmış olabilir. Yani mesela bir mahkeme salonuyla ilgili düşündüğümüzde doğru düzgün dinlenilmeyen, herkesin fikrinin alınmadığı, Güney Ay düğümü yayın hemen bir yargıya varmak, hemen kanaatlerini ortaya koymak gibi sonuçlarıyla karşılaşmış olabiliriz. Şimdi yapmamız gereken bu 2 aylık süreç bizim için bir fırsat olarak düşünebiliriz. Geri gitme sürecinde kendimize dönüp ben nasıl öğreniyorum, nasıl bilgiyi dağıtıyorum yahut benim düşünme biçimimle, karar verme biçimimle konularına bakmamız gerekebilir. Zaten geri gitme hareketi içe dönmekle ilgilidir, kendimize bakmakla ilgilidir. Belki susmak, Çünkü Merkür ikizlerdeyken çok fazla iletişim kurmak isteyen bir yapıda hareket ediyor. Ama geri gitme sürecinde içimizden konuşabiliriz ama kendimizin beyniyle, aklıyla bağlantıya geçip ben nasıl karar veriyorum, ben nasıl düşünüyorum, nasıl iletişim kuruyorum konularını tekrar gözden geçirebiliriz. Tabii ki bu süreçte geri gitme süreci her zaman aksaklıklardır, işte ulaşım, haberleşme, iletişim gibi Merkür'ün temsil ettiği konularda onlara zaten dikkat edeceğiz. İşte geçmişten gelen haberler ama her zaman için Merkür gerilemesi bana şunu sanki hatırlatıyor. Daha önce söylemediğimiz, söylemekten çekinmediğimiz konuları, çekindiğimiz konuları daha doğrusu önümüze getirip iletişimde aksaklıklar deniyor ama o iletişimdeki aksaklık aslında bizim cesaret edemediğimiz, daha önce cesaret edemediğimiz bir şeyi ağzımızdan çıkıvermesi ve onunla birlikte başka bir bakış açısı kazanmamızı sağlıyor da olabilir. Yani bizim nasıl baktığımıza bağlı tabii ki. Geçmişten kapanmayan bir takım konular, daha önce üzerinde durulmamış olan konular olabilir. Tabii geçmişten gelen arkadaşlıklar olabilir, tekrar gündeme gelebilir. Unuttuğumuz, kaybettiğimiz e-postalarımız veya eşyalarımız tekrar karşımıza çıkabilir. Bunlar güzel tarafları. Ama tabii ki yolculuk edeceksek biletimizi iki defa kontrol etmek, işte elektronik, elektrikli aletlerimizle ilgilenmemiz gereken zamanlar, bunlar da Merkür gerilemesinde karşımıza çıkacak olan konular. Merkür'ün ikizler sürecinde dikkat etmemiz gereken Neptün'le yaptığı kare açı. Neptün Balık burcunda olacak, Merkür İkizler burcunda. Ve hem geri gitme sürecinde olması hem de Neptün gibi kafamızı karıştıran, kaosla, karmaşayla ilgili olan bir gezegenle açı yapması daha dikkat edilmesi gereken zamanlara işaret ediyor. Bir Mayıs sonunda ileri giderken ve Temmuz'un ilk haftasında Merkür'le kare açı yapacak ve bu bizim için hatalı kararlar vermemize yahut zihnimizin dağılmasına sebep olacak bir dönem. Tabii ki bu en bizim başımıza iş açacağı şeyler imza atacağımız zamanlar. Merkür-Neptün karesinin etkin olduğu zamanlarda mutlaka ve mutlaka hem sözleşmeyi defalarca okumak. Çünkü Merkür-Neptün kareleri yanıltmaya, kandırmaya yönelik bir enerji. Dolayısıyla bizim tarafımızdan da olabilir bu, kasıtlı veya kasıtlı olmayan bir şekilde yahut karşı taraftan da. O yüzden imzalar konusu önemli. Ayrıca Hem geri süreçte hem de bu karmaşıklık getiren gezegenin Neptün'ün Merkür'le bu bağlantısı her türlü iletişim, haberleşme, ulaşma konularında bu aksaklıkları büyütecek bir etki. 23, 22-23 derecelerde gerçekleşecek bu açı. Haritalarımızda İkizler ve Balık burcunun düştüğü alanlar etki alacak. Ama aynı zamanda 22-23 derece yakınlarında Başak Burcu'nda, Yay Burcu'nda gezegen ve noktalarımız da etkilenecek. O dönemler için zihnimizi birincisi bir kere en iyisini kendimizin bildiği fikrinden vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü bizim bilgi alanımız sadece bizim beynimizle ilgili sınırlı ama dünyadaki insan sayısı kadar akıl, fikir var, düşünce var. Buna dikkat etmemiz lazım ve uzmanlık gerektiren konularda da doğru kaynağa ulaşmayı öğrenmemiz gerekiyor. Onun dışında gene mesela sözleşmeler, anlaşmalarla ilgili baktığımız zaman eğer ki fark edemediğimiz, ki dediğim gibi bu yanılmayla ilgili bir açı, fark edemediğimiz bir durum olduğunda kendi aklımızın hemen verdiği karar yönünde gitmek yerine Neptün çünkü bilinçli aklın isteklerini bırakmakla ilgili. Yani bizim aklımıza gelen şey orada bir o anda zannettiğimiz gibi olumsuz bir durum olduğunu düşünsek dahi ilerisi için bize ne getireceğini bilemeyeceğimizi aklımızda tutmamız lazım. Yani büyük resme odaklanmamız lazım. Belki o sözleşmenin yapılmaması gerekiyordu, bozulması gerekiyordu. Çünkü bozulmakla ilgili Neptün bozar işin içine girdiği zaman. Böyle bir yaklaşım, yani daha büyük resme odaklanmaya yönelik bir yaklaşımda bulunmamız lazım. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuyup hayatımıza olumlu bir şekilde katıp değerlendirebiliriz.